O akşam biraz daha kurşuniydi gökler. Biraz daha sessiz, biraz daha tenhaydı sokaklar. Yüzünde hüzünlü bir ifade, dudaklarında kuraklık, gözlerinde o akşam yabancı renklerin sergisi vardı. O akşam ellerin çiçek tutar gibi tutmadı ellerimi. Teninde bir ayaz sabahının keskin soğukluğu, hafif bir grip öksürüğü gibi selam deyişin, kucaklayışında çok belirgin şefkat yoksulluğu, bir komşudan ödünç alınmış gibiydi gülümseyişin. O akşam yüreğin bir zeytin tanesi kadardı. O akşam ışığın güneşte çekilip gitmişti ufkun arkasına, bir kurşuni karanlıkla çökmüştün Ankara'nın üstüne, saçlarını salmıştın omzuna, haşin rüzgarların inadına. O akşam saçların dağıtmıyordu rüzgarları tel tel, o akşam suskunluğun şimşeksiz gökler kadardı, sustun diye o akşam bütün çalgılar susmuşlardı. Senin bensizliğine inat, seninleydim o akşam. O akşam yollarında daha bir sadık yolcuydum. Dizlerime ilave ferler yüklemişti yüreğim. Bütün dertlerden o akşam taburcuydum. Sendin gönlümün çünkü misafiri ve alemler kadardın sen o akşam. O akşam yüreğim senin kadardı.